Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Ders izleyine hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Adem Hocanız. Üçgende açılarda uzman testimizi çözeceğiz. Birinci soruyla başlıyoruz. Şekildeki A B C üçgeninde iki tane açımız kırk, iki tane açımız yirmi derece. E D C açısı kaç derecedir diye sorulmuş. Şuradaki küçük açı soruluyor arkadaşlar. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. İki tane açımız kırk derece. İki tane iç açının toplamı kendisine komşu olmayan şuradaki dış açıya eşit olacak. Şurası seksen derece arkadaşlar. Şimdi dikkat ederseniz burası yirmi derece. Burası seksen derece ise topladık yüz, geriye seksen derece kalacak. Şurası altmış derece olur. Yalnız e, burada bir ikizkenar üçgen oluştu. İki açıda seksen seksen olduğundan dolayı şu uzunluğumuzla B C uzunluğumuz birbirine eşit. Aynı zamanda arkadaşlar bu uzunluk A E uzunluğuna eşit. Çünkü her ikisinin açısı da kırk derece. Şimdi bir gizli açı daha saklamışlar. Dikkat ederseniz şu açıyı toplarsanız altmış derece. Şurası da altmış derece. Ve şurası da altmış derece oldu. Eşkenar üçgen oluştu. Şimdi buradaki kenar uzunluğu şimdi şu uzunluklara da eşit olacak. Dikkat ederseniz bu sefer B D uzunluğuyla B E uzunluğu birbirine eşit olduğundan ikizkenar üçgen. Tepe açısı kırk derece olduğundan geriye yüz kırk kaldı. Bunu da ikiye böldüğümüz zaman her bir açı yetmiş derece olacak. altmış derecesi var. O zaman şuradaki istenilen açımız arkadaşlar on derece olacaktır. Doğru cevabımız Ceyhan'dır. Sorumuz şu şekilde arkadaşlar. Şekildeki A B C üçgeninde üç tane kenar uzunluğu ve iki tane kenar uzunluğu birbirine eşit. yetmiş derecelik bir açımız var. O açı A D F açısı, şuradaki açı. Bir de D F E, o da şu açımız arkadaşlar seksen derece. Bizden istenilen B C A, şuradaki açıyı bulmamızı istiyorlar. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. İki iç açının toplamı bir dış açı olacağından dolayı şu sekseni oluşturan iki iç açı arkadaşlar, birisi yetmiş ise diğer açımız on derece olur. Şimdi yüz seksenden sekseni çıkarsak geriye yüz kalır. İkizkenar olduğundan şuradaki her bir açı da elli derece olacaktır. yetmiş ile elliyi toplamı, topladığımız zaman burası arkadaşlar yüz yirmi, geriye altmış derece kalır. Şu B ile E'yi birleştirirsek geriye yüz yirmi kalmıştı. Şu iki kenar uzunluğu birbirine eşit olduğundan şuradaki açılarda altmış derece olur. Aynı zamanda eşkenar üçgen oluştuğundan bu kenar uzunluğuna da bu sembolü koyabiliriz. Şuradaki açımız arkadaşlar toplamda yüz on. İkiz kenar olduğundan iki iç açı bir dış açı eşit olacağından şuradaki açılarda elli beş derece elli beş derece olması gerekir. İstenilen doğru cevap arkadaşlar C şıkkıdır.
Üçüncü sorumuz arkadaşlar şu şekilde. B D uzunluğuyla D C uzunluğu birbirine eşit. O da A C'ye eşit. Bir de A H ile H B uzunlukları birbirine eşit ise B A C açısı kaç derecedir diye sorulmuş. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. bir doksanar dereceler var ve iki kenar uzunluğu birbirine eşit. B H ile A H birbirine eşit ise şu A noktasıyla D noktasını birleştirirsek arkadaşlar burada B D uzunluğuyla şu uzunluk birbirine eşit olacak. Dikkat ederseniz burada bütün semboller birbirine eşit olduğundan demek ki burası eşkenar üçgen olacak. Buradaki açıların her biri altmış dereceye eşit. Şimdi geriye arkadaşlar dikkat ederseniz büyük üçgende altmış, altmış, yüz yirmi geriye altmış derece kaldı. Şu açıyla şu açı da birbirine eşit olduğundan şuradaki açı otuz, buradaki açımız da otuz derece olacaktır. B A C açısı yani şu açının tamamı arkadaşlar doksan derecedir. Doğru cevabımız Denizli'dir. Son sorumuz arkadaşlar şu şekilde. Şekildeki A B C üçgeninde üç kenar uzunluğu birbirine eşit. B D uzunluğu ile A C uzunluğu birbirine paralel. A B C açısı yetmiş derece olduğuna göre P A C açısı kaç derecedir? Şuradaki açı değeri soruluyor. Şimdi burada şunu yapacağız arkadaşlar. Şimdi şu ikizkenar üçgende şu açımıza x diyelim. Şuradaki açımız da x olacaktır. Bir de paralelliği kullanalım. Şuradaki açıya y diyelim. Şuradaki açımız da yöndeş açıdan dolayı y olacaktır. Dikkat ederseniz şuradaki üçgen ikizkenar üçgen olduğundan şuradaki açı da y olur. Şimdi yetmiş derece denilen açı arkadaşlar A B C açısı olduğundan x ile y'nin toplamı yetmiş derece. Şimdi büyük üçgende şuraya da alfa diyelim. Büyük üçgen iç açılar toplamını yüz seksene eşitleyeceğiz. Burada iki tane x, iki tane y, bir tane alfa eşittir yüz seksen olur. Şu ikisinin toplamı yüz kırk dereceye eşit olur. Artı alfa eşittir yüz seksen. Alfa da buradan kırk derece olarak bulunmuş olur. Doğru yanıtımız arkadaşlar Denizli seçeneğidir. Evet arkadaşlar, bir başka videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.